Check the mic and make sure it sound right, boy.
F'ye atlayalım.
İyi bari. Bir kişi daha geldi.
F'ye atlayalım bak gör.
Tamam.
Hemen seçme. F orası tam emin değilim.
Bir de bak şöyle bir şey var. Belli bir zaman sonra artık adamlar falan, özellikle mesela adam olan bölgelerde birbirimizden çok ayrılmayalım ki rahat indirebilelim. Mesela ben orada sıktım sıktım, çok az canı kalmıştı, adam gitti can bastı. Sen olsan mesela belki de sıkıp almıştın adamı.
Kaybettik birbirimizi, bulamadık ki.
İşte giderken dağınık gitmememiz lazım.
F abi F.
Hadi F'ye atladık bakalım. 7 kişi iyi. Bak ikisi bence DG ile Dead aynı klanda, onlar da birlik olabilir.
Aynen. Bir de F'ye geliyorlar. <laughs>
Var biri, var biri, var biri. Zıpla arkanda, arkanda DG. Altında. Oğlum bu var ya, F'de ya 2 ya 3 kişi var ha.
Önümdeki sen misin?
Hayır değilim. Ben yukarılardayım.
Ben vallahi burada bekleyeceğim. Gelene çat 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 çat.
Abi bak buralarda biri var. Ve ben daha silah bulamadım.
Pus. Pus abi. Bende de bir pompalı var. Vallahi
Bende tekli var, 10 mermisi var.
8 mermim var. Pus bunlar gitsin. <laughs> Sıkarız. Ya da çıkayım ya. Burada 13 burada.
En boktan bölgeye soktun bizi.
Vallahi ben silah buldum. Neredesin abi?
O şeyi 13 öldürdüğün yerdeyim.
Tamam ben de buradayım.
Yukarıda mısın?
Alttayım abi. Bu musun? Ha buyum.
Aynen.
Arkandayım. Silahın var mı? Gel abi gel. Oğlum bura nere ya? Bence başka biri yok ya. Gel güzel güzel arayalım.
Bir de Kimse yok. Bir şey yok. Oralara ben baktım, hiçbir şey yok. Gel çıkalım. Alan daralıyor.
Yok mu hiçbir şey?
Gel aynen.
Yelek
Ben yelek aldım.
iki seviye.
Gel gel. Alan daralıyor.
Gene hiçbir şey yok ya. Burası dolu oluyordu ama. Bir kere girdim.
Abi şansımıza nereye atlasak kuruyor.
<laughs>
Ve de ben sana söyleyeyim mi? DGA buradaydı az önce. Ne varsa toplamıştır o giderken.
Kaçtı o ya. Şu petrolde bir şey vardır herhalde. PUBG'de de güzel
Bence buraları toplamıştır.
toplamış herhalde. Hep masa falan boş. Toplam. Aynen toplam.
Abi çok kötü oldu bizim için. Çok kötü oldu sana söyleyeyim. Bizim bölgede işlememiz lazım. Gel dağın öbür tarafına gidelim gel. O hep oraları toplaya toplaya gitmiştir.
Şurada tedarik var. Gel gidelim bari.
Ama dikkat et, bombardıman bölgesi ha.
Dolana dolana gideriz kenarından. Şurada tünel mi var? Abi burada bir yer var ama gel girelim mi?
Nerede?
Gel gel.
Geldim.
Neredesin?
Geldim geldim. Ya ben buraya girmiştim bir kez de bir şey yoktu ya. Baya bir aşağılara iniyorsun ha. Bak buraya düştük ve de canım azaldı. Yine mermim yok, ben öleceğim ya. Valla biri karşıdan yardıra yardıra gidiyor. Mermim olmadığı için sıkmadım adama.
Kim sıkıyor?
Bilmiyorum.
Sniper var. Neredesin abi?
Ya bir yerde sniper sıkıyor da sesini tam alamıyorum. Tepede.
Arkandayım bak. Hayır hayır hayır.
Aa, sen misin pardon. Bence tepede sniperlı ha, tepede.
Gel biz şuralara doğru gidelim. Sağa sol yaparak.
Dikkatli ol, kenardan gel, tepede sniperlı. Hiç mermim yok ya. Mermi bulursan bana seslen. Bu arada uzaklaşma, gel.
Mermi yok. Gel abi.
Ne silah bulabildik ne mermi ya.
Tabanca. Var var gel. Hafif makinalı.
Hah.
MCS var burada. Bir seviye yerik ne ya?
Bende kask yok. Vallahi öleceğiz.
Alan bu tarafa daralıyor, gel. Niye atladın aşağı?
Nereye?
Aşağı niye atladın?
İleri ileri atacak alanı. Şu evlere girsek mi yine ya? Şu çadırlar var ya.
Abi ikidir atlıyorum, canım azaldı ya. Can kiti bile bulamadık. Öleceğim ben ya, belli.
Gel şu çadırlara girelim bari.
Geldim.
Kalk.
Can kiti lazım bana, canım çok az.
Kit var abi gel. Acaba yine buraya mı atacak alanı?
Bir süre bekle, tamam mı? Canı bastığında dolduruyor yani. Sonuna kadar gidiyor.
Gel abi şuradaki evlere gidelim. Buraya atacak büyük ihtimal.
Neredesin bekle.
Dışarıdayım.
Neredesin lan?
O kobra gibi bir şey var ya araç.
E ben onun yanından geçtim şimdi.
Onun
Ha gördüm, şu sen misin? Sensin.
Ha,
Bak tedarik kiti var orada ama ya, gidemeyiz ki oraya. Biri tepelerden keskin almışsa boku yeriz.
evlere girelim bence. Çünkü evlere atıyor ev alanı. Diyeceğim nasıl?
Geliyorum arkandan. Dur la, dur dur dur. Yavaşla. Kaybettim seni.
Burada bak yoldayım. Serhan abi.
Hangi sağ sol neredesin?
Sol sol arkandayım.
He. Abi daha iki kişi daha var. Nerede bunlar?
Onlar şimdi iner. Gel biz burada bir yerde şey yapalım onlara. İkili sıkıştıralım. Şurada su deposuna geç istersen. Ben de güzel bir yer bulayım. Gelecekler çünkü. Aa tedarik geldi. Koş abi koş.
Adam var karşıda.
Kask koruması.
Gördüm.
Aldım. Bastın mı can?
Bastım da abi 2'ye 2 kaldı.
AUG aldım ama can basamıyorum. Aa ikimiz mi kaldık sadece? Neredesin?
Aynen abi. Vuracağız mı?
Gel bıçak.
Tamam.
Lan nereye gidiyorsun? Bırak şimdi kiti. Zaten bıçak oynayacağız. Alan daralıyor.
Kask yok ama bende ya.
Al oradan, al oradan. Orada var kek şeyden. Var değil mi? Olması lazım. Yok mu?
Yok.
Çok hızlı ya.
Kask koruması.
Hayda.
<laughs> Yalnız iki kolsuz gibi. <laughs>
<laughs> Ama oyunda
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya ikimizde de lag var ya oyunda bir sıkıntı var. Ya bu vuruyorum mesela bıçağı sana vurmuyor.
bilmiyorum.
Boş alana vuruyorum sana vuruyor.
Bende de öyle. <laughs>
<laughs> Bak videoda izlersin.
Üçü de erkek bunların ha. Gördüğün erkeği vur.
İyi, işimiz kolay olur.
Nereye atlayacağız?
Valla F'ye atlamıyor. <laughs> C iyi ya. Gel C'ye. Ben C seçtim.
6 olmuşuz.
Allah, bir tane erkek var valla burada.
Bende daha başlamadı. Ben şimdi başladım.
Ve ben bir şey bulamadım.
Fena kaldım ben.
Neyse birini aldım. Neredesin?
Vallahi bir tane iki katlı ev var, oraya çıkıyor.
Ben etek giydim. Sen mi? Kim sıkıyor?
Adam var, adam var. Beni niye öldürdün abi ya? Hayda. Canaz onun.
Adama sıkıyordum, sen öldün. <laughs>
Hayda.
Abi adama sıkıyordum. Tam önüme geçtin, sen gittin gibi.
<laughs>
Bir top pantolonu giyeyim.
Bir kaldı.
Ne çabuk bitti la, herkes aynı yere mi atlamış ne?
Biraz öyle oldu herhalde. Kazanınca bir şey veriyor mu?
Gördün mü? O da burada. Hadi bak hızlı bitirdim senin için.
Bir zahmet. Adam vurayım derken beni vurdun.
Ya tam adama <laughs> sıkıyordum, sen önüme geldin. Çok korktum. Böyle bunlar kesin bir tane bileti vardır.
Davet. Başlayalım direkt ya.
Başlayamayız ki 4 olmadan.
PB Kral.
5 dakika sürmedi la bitişi. Gelmiş mi markete bilet? Gelmemiş galiba.
Sadece bir tane kadın karakter var bizim hariç.
Aynen, diğer ikisi erkek.
Nereye?
Vallahi bilmiyorum, herkes C'ye atlıyor. Şaştım kaldım. Bu arada ben oynattım yok. Ne yapsak abi? Herkes C'ye atlıyor. Dur bakayım bir map gelsin.
B'ye atlayalım. <laughs> Keşke uçaktan atlama falan bir şeyler olsa hani daha hızlı inme falan.
Ne yapacaksın uçağı ya?
Nereye?
Gel B'ye gidelim mi?
Bastım be. 5 kişiyiz.
Şimdi 4 kişi orada doğarız.
<laughs>
Daha girdiğim ilk yer boş çıktı.
Başla ya. Sen girdin mi? Ben de şimdi başladım.
Senin internet sıkıntı bence ya.
Bilmiyorum. Sarı donluyum ben ha. Donuyor.
Ben de hip hop giydim.
Oo, ben tek evde doğmuşum ya. Sen neredesin abi?
Tek ev nere lan?
Şu kilise demiştin ya ilk başta. Hani bir yere gidiyorduk. Hiçbir şeyimiz yoktu. Neredesin?
Kilise mi?
Aha, kilise demiştin ya.
Dur şu tepeye çıkıp bakayım.
Ben şu an iki ev var, onlara gidiyorum.
Dur şu tam tepeye çıkıp bir bakayım. Nerede bu kilise ya? Tepeye mi çıktın?
Yok abi. Sen neredesin?
Valla ben evlerin oradayım ya.
Bir tane bak ev.
Şu su deposu gibi bir şey var. Orada mısın?
Burada su deposu falan yok da. En solda evler var bak. İki tane.
He, iki ev var, tamam.
Aha, oradayım.
Tamam geliyorum.
Sen neredesin?
Patika bir yoldayım ya. Şu tepeye çıkayım da daha rahat görürüm seni.
Bombardımana gitti. Bir tane kaldı.
Şu sen misin sarı şeyli?
Aynen.
Tamam. Bu evleri boşalttın mı?
Aynen. Zaten üç tane eve girdim. Burada adam vardır.
Sanki girilmemiş gibi hiç buralara.
Alacağım mı keskin? Kulağım çınladı. Vallahi sövüyorlar bize ha. Dondu yine. Seni belli edecek bir şey giy de vurmayayım yanlışlıkla. Vallahi
Yok mu bir pantolon mantolon bir şey bende?
dikkat etmedim.
Bir bak bakalım. Yoksa bir yerden bir şey bulayım.
Tamam ya, kırmızı pantolon gibi. Ama onda ne var bilmem. Gördüm.
Tencere kaskı.
Gördüm. Bende can yok ya. Ben bir can alayım.
2 saattir adamı vuramıyorum ya. Bir gelsene bir yanıma.
Vuracaksın değil mi?
Yok can atacağım. Bakalım ikimize bir işliyor mu? Dur bakayım. Canım full ya, atmıyor. <laughs> Atmıyor.
Bende can yok. Ne olacak şimdi?
Tedarik kiti çıktı. Gel bakayım. Belki içinde vardır. Niye iki tane bunlar? Ya yukarıda üçüncüsü. Nasıl çıkacağız oraya? Oha. Çıktın mı? Ne o? Kit mi?
Dört yelek.
Ne yapacağız?
Sniper var mı?
Sınav var.
Geç bir yere bağlı. Lan bölge dışında kaldım lan.
Geçiyorum. Gel gel biraz ortalayalım. Başlıyoruz mu?
Haydi.
Dondu ya. Hayda.
Oha.
Tek yedim. Can yok zaten ya.
Görmedin mi sen? Dedim kesin bu şey almaya gitti şimdi. Yukarıda şey çıkmıştı ya. Kit. Adam hazır vermiş bile. Aslında böyle bırakma da olsa ya. Aldığım bir şeyi.
O olsa güzel olurdu. Ya da böyle takım takım halinde aynı mesela Lüks'te oynadığımız gibi takımlı olsa güzel olur.
Aynen olabilir. Böyle şey de olabilir mesela 4 takım ayrılma falan da olabilir.
Aynen.
Yeter bu kadar bu ya.
Check the mic and make sure it sound right, boy.